Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz AirPod'umuz bozulmuş. Aslında bozulmamış da işte her şeyde bir meslek edinme hastalığı vardır ya. Uğraşırsan bir çareler buluyorsun. Metin kardeşim de bugün kameramanım. Bunu paylaşıp sizi de bilgilendirmek istiyoruz. Benim kulaklıklarımı açtığım zaman %90 kutunun şarjı gözüküyordu. %95'te kulaklıkların şarjı gözüküyordu. Ama ben sol kulaklığımı çıkarttığım zaman ilk anda 95 gözüküyordu ama belirli bir süre sonra bağlantı kopuyordu. YouTube'dan izlediğim videolar bilmem neler neticesinde kulaklığın pili bitmiş kanısına vardık. Son bir çare olarak arkadaşlara falan da sorduk. YouTube izledik. Herkes pilinden falan olduğuna kanaat getirdi ama burada bir değişiklik vardı. Çünkü sağ kulaklığı çıkarttığım zaman sağının da şarj oranını, solun da şarj oranını gösterdiğini gördüm. Onun için dedim ki burada bir terslik var. Bu terslik nedir ne değil derken, kırayım mı yapayım mı derken elime böyle bir cimbiz düştü. Cimbizde dedim buralara bir bakayım dedim ya, bu kulaklığın dokunduğu şarj pimler var ya, o pimlere dokunurken baktım ki o pim iyice içeriye doğru yatmış. Bu kulaklığı ben çıkarttığım zaman telefon bu kulaklığın hala burada olduğunu algıladığını fark ettim. Onun üzerine işte şu pimi, şu içindeki pimleri hafif oynattım. Aa, bir taktım. İş bu kadarmış. Ben bu bilgiyi edindim. Siz de bedava edinmiş oluyorsunuz ama paylaşın ki sizden başkalarına bu bilgiden faydalansın. Şimdilik bu kadar herhalde. Tekrar görüşmek üzere.